Bayağı oksijen yemiş galiba yani.
Ters geliyorum ben buradakiler oksijenle öldüren.
Ama tüpleri var ya, mesela oksijen tüpü alıp cildi çok daha genç tutmak.
Aa evet, soğutma falan da var, evet.
Tamam.
Kesinlikle.
Orta merkezde duran işler ise aslında çoğu kişinin külah zannettiği renklerinden dolayı ama aslında mikrofonlar olan
Diyorsak çıkıyorum.
Ö, G.
ee, ve başlıklarında şarkı sözleri var ve birçok dilde var. İngilizce, Türkçe, Fransızca. Çoğunu okuyup aslında seslendirebilirsiniz. Ee, kornetler aslında, yani ben tabii e, sembolik olarak olsun öyle söyledim. Ee, bunu yapan e, sanatçı da Neşe Çoğal ve hepiniz şöyle bir arkanıza doğru bakarsanız kendisini görebilirsiniz. Ee, bu serginin küratörü Chanel. Ee, Armagan'da da aynı zamanda küratörlük yapıyor ve bizi bir araya toparlayan isim, yani bütün bu resimlerin buraya asılmasını sağlayan kişi.
Tek oturmuş bir ceza.
Teşekkürler.
Çok cezamı değiştirmiyor. Cezamı çekmeye razıyım.
Seni göremiyorum diyorum keşke.
Ee, daha sonra şurada mesela bize sus çeken bir resim var. Bir hemşire, benli güzel bir hemşire var. Kırmızı gözlüklü, Chanel kupuletalı. Ee, bize oradan hani topluma belki sus çekiliyor diye ben biraz düşünüyorum ama biz her şeye rağmen konuşmalıyız. Ee, susları eğer dinlersek aklımızı yitiririz, kendimiz olamayız diyorum. Ee, daha sonra uzak diyarlarda da farklı komşular var. Umarım gezmişsinizdir ya da daha sonra gezebiliriz. Ee, şimdi aa, bir şey bugün öğrendim ben. Bu tasarım, e, bu mimarlık ofisinden e, Marmara'dan e, pek çok öğrenci gelmiş mesela. Bir sürü öğrenci geçmiş. Burası işte böyle bir yer. Bir dergah gibi. E, şu an e, pek çok iç mimar e, önce önceleri buralarda çalışıyor. E, Nur Sema Hanım'ın burası. Siz tanıyorsunuz galiba, değil mi? Harika. Ee, ona da çok teşekkürler. Öykü buranın genel koordinatörü, ona da bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi biraz ben bu arkamdaki kütüphaneden bahsetmek istiyorum. Ama her zaman arkamdaki kütüphane